Arkadaşlar merhaba. Bugün kedimi gösteriyorum size. Kimi? Bir tane vardı, o öldü şu an. Kömür, kömür. Bana bak oğlum, bana bak. Piş, piş. <laughs> Kömür. Seni bir göstereyim oğlum, seni bir göstereyim. Bize bak. Ay Kömür. Gözlerini görelim. Heh. Tamam. Tamam.
Allah biliyorum. Allah ne yapıyorsun ya? Merhaba arkadaşlar. Çok attık.
Ben de kediyi gösteriyordum.
Arkadaş. Kömür.
Kedi bu arada hiç durmuyor.
Ve çok sevimli bir de.
Ay.
Kedimiz daha vardı.
Yattı.
O da öldü. Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim?
Simsiyah kedi de. Bu arada bu bizim kedimiz.
Simsiyah kedi gözleri yemyeşil.
Benim kedim.
Akşam gözleri parıldıyor.
Bursegil'in kedisi değil, bu benim kedim.
Değil mi? Akşam gözleri çok iyi oluyor değil mi? Çok tatlı oluyor değil mi gözleri?
Her kedinin parlak.
Ama yeşil gözlü olunca öyle böyle parlar ki.
Evet bakalım. Şimdi
Ömer bip bip.
burada biz ona bir tane güzel bir çiçek yuva yaptık. O bozuldu ama. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Burada evimiz var. Biz yaptık çok güzel şöyle şeylerden. Ama yıkıldı. Burada kedinin maması var. Ama buraya koymuş az kirlenmiş. Arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Sonra o gölgeye geldik sonunda. Size bu arada tavukları göstereceğim. Tavukları göstereceğim.
Arkadaşlar özel bölgemizi mi göstereceğiz?
Hayır, tavukları göstereceğiz.
Benim oğlum.
Amantis! Sana kışkırtma yapmıştık. <laughs>
<laughs>
Ben telefonu.
Akşam bak kömür de korktu.
<laughs> Köpek sana kaç.
Bak kömür de korktu bak.
Köpek bile kaçıyor ya.
Babaanne bile korktu, kızdı ya. Hadi gel babaanne atalım gidelim.
Bakın bu aile binası arkadaşlar. Bu Ay Kemal salak mısın?
Bekle bak, kömürü parti şov yapacağım. Çekil. Kömürü parti şov yapıyorum, çekil.
Özür dilerim. Ya kömür ayağıma vurdum.
Çekil.
Çok sert geldi.
Dökeyim mi?
Dök. Ne?
Güleceksin.
<laughs> Ya dökme. Ne yapıyorsun?
Gitme toz neye dökün üstüne?
<laughs>
Siz güzel oynayamıyor musunuz?
Kaptı.
Ver kız.
<laughs> Seni çekeyim.
Ver telefonu.
Bu benim tam.
Arkadaşlar bu arada bu binaya gelebilirsiniz. Bakın hatta yolunu bile gösteririm ben size.
Ya, ha yakınsa gelebilirsiniz. Ama uzakta biz size tarif edebiliriz. Çıplak mahallesi ne bileyim apartmanın no 6 ile no 4.
Konum atarım ben.
<laughs> Öyle apartmanın şeyini söyleyeyim.
Göstereyim şöyle.
Şöyle şu cenaze kurulu bir tane karşı arkadaşımız var arkadaşlar.
Onu gösterdik. 2 gündür cenaze kuruluyor. 5 video attığımızda her videoda gösterdik birkaç videomuzda.
Hadi gel Ceylan bisiklete gidelim.
Yol şöyle arkadaşlar.
Ceylin.
Şuradan gelip şuradan şöyle gelirsiniz. Şöyle göreceksiniz.
Bu benim oğlum. Bu benim komşum.
6. kat bu senin, 4. kat bizim arkadaşlar, yani benim.
Ben anneanne bir gel şuraya göster. Gel gel.
Muslin zeytin ağacı var bir sürü. Bir de şey var, erik.
Gel şuraya gel.
Nebiler apartmanı da gösterelim. Nebiler izlesin.